Evet arkadaşlar, iki bölümlü videomuzun birinci bölümüne hoş geldiniz. Çok arkadaşlarım sordular. Özgür Ustam, selülozik tinerle strafor malum petrolden üretiliyor. İkisi karıştırılırsa ne olur? İkisinden elde edilen malzemeden ne tür bir sonuç çıkar? Su yalıtım malzemesi olur mu? Su yalıtımında kullanılabilir mi? Veyahut da ne olur çok merak ediyoruz. Sende malzeme vardır. Bizim için denersen, sonuçlarını da bizimle paylaşırsan seviniriz dediler. Ben de o arkadaşlarımı kırmamak için önce selülozik tinerle straforu karıştırarak, EPS straforu karıştırarak bir karışım elde etmeye çalışıyorum. Sonucuna bakacağız. Sonucu nasıl olacak? Çok böyle akışkan uğu gibi bir hal alacak mı? Veyahut da topaklanarak kalacak mı? Veyahut da hüsranla mı sonuçlanacak? Beraber görelim. İkinci bölümde benzinle, normal araba benziniyle straforu karıştıracağız. İkisinin karışımından ne sonuç çıkacak? Çıkan sonuç ne işe yarayacak? Bunları arkadaşlar sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Deneyimlerimi sizlere göstermeye ve paylaşmaya çalışacağım. Burada tinerle bir bakıyoruz. Normal selülozik tiner ve strafor. Sentetik tinerden pek arkadaşlar bir karışma olmuyor. Selülozik tiner yakıcı olduğu için onu deniyorum. Selülozik tiner ve straforu karıştırıyoruz. Yavaş yavaş içine atmak suretiyle. Koyduğum straforlar siz pek direkt anlamıyorsunuz ama 10 saniye varmadan suya karışıyor. Yani suya dediğim şey sıvıya karışıyor. Yumuşuyor, hamurlaşıyor. Ama böyle çok uğu gibi mi oluyor? Komple karışıyor mu? Yoğurtla suyun karışması gibi oluyor mu? Hayır, olmuyor. Her giren strafor parçası adeta cıva gibi birbirine yapışıyor. Slime vari bir karışım oluşmaya başladı. Benim gözlemlediğim. Muhtemelen slime gibi bir görüntü çıkacak buradan. İş oradan oraya evriliyor. Yumuşak topaklaştı. Bütün strafor parçacıkları bir yere toplandı. Kağıt da koyuyorum masanın içine. Acaba boyasını salar mı? Biraz boyasını saldı gördüğünüz gibi karton. Ama kağıt eritmedi. Straforu eritti. Topak işte gördünüz. Böyle topak gibi bir şey oldu. Adeta slime gibi. Mıncık mıncık mıncırmaya, insanın streslerini almaya birebir bir şey hale geldi. Selüloz tabi uçuyor. Bir kokusu var tabi. Kesik bir kokusu var. Kokusu da gidiyor yavaş yavaş uçtukça. Şu an böyle slime gibi adeta benim çocukların slime'ları var. Adeta onun kıvamında bir karışım elde ettim. Strafor parçaları slime'a dönüştü. O gördüğümüz sert strafor slime gibi oldu. Arkadaşlar bu videonun ben devamında birkaç gün bu malzemeyi elimde tuttum. Evimde tuttum. 2-3 gün boyunca Mıncırdım ben bunu böyle. Adeta stres topu gibi benim stresimi güzel aldı. Yapmak isteyenlere bu şekilde tavsiye ederim. Bir gün sonraki hali bu. Slime gibi evde böyle mıncıklayabilirsiniz. Stresinizi müthiş şekilde alıyor. Ha, ne işe yarar bilmiyorum. Hayal gücünüzle alakalı artık. Siz nerede kullanırsınız? Takdir sizin. Çeşitli formlara giriyor. Mıncıklayıp mıncıklayıp böyle stresini atabilirsiniz. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İkinci videoda benzin ve strafor karışımında beraber olacağız. Selamlar.